Bölgesel Amatör Lig 7. grupta mücadele eden Uşak Sportif Gençlik Spor ve Bodrum Spor arasında oynanan maç sonrasında olaylar çıktı.
Hayır, bu Bodrumlular kim?
Uşak 1 Eylül stadında pazar günü oynanan ve 2-2 berabere biten karşılaşma sonrası hakemin yanlış kararlar verdiğini iddia eden Uşak Sportif Gençlik Sporlu yöneticiler maçın hakemlerine saldırdı. Karşılaşmanın Kocaeli bölgesinden gelen hakemleri Özcan Kılıçkeser, Bilal Yılmaz, Ahmet Göçmen ve Eray Öztürk'ü yöneticilerin saldırısındansa polisler korudu. Polislerin korumasında olan hakemlere yaklaşamayan yöneticiler söyledikleri sözler ve ettikleri küfürlerle de duyanları şaşırttılar. İnşallah Kocaeli'ne gidemezsiniz, Türk futbolunun katilleri, hırsız köpekler gibi çok sayıda sözlü hakarette bulunan yöneticileri statta görevli polisler sakinleştirdi. Polis korumasında soyunma odasına giden hakemler yine polis korumasında Uşak'tan ayrıldı. Uşak'ta oynanan karşılaşma Uşak Sportif Gençlik Sporlu taraftarların önceden çıkardığı olaylar nedeniyle seyircisiz oynandı. Taraftarlar kendileri yüzünden alınan cezaya rağmen zorlu karşılaşmayı stadın yanında bulunan öğretmen evinin merdivenlerinden izlediler. Maçtan bir saat önce toplanarak takımlarına 90 dakika boyunca destek olan taraftarlar maç sonunda protokol girişine giderek teknik direktör Aydın Yalabık'ı istifaya davet ettiler. Aydın Hoca istifa sloganları atarak protokol kapısını ilerlemek isteyen taraftarları çevik kuvvet polisi engelledi ve bölgeden uzaklaştırdı. Maçın bitiminden sonra yaklaşık 45 dakika süren olaylar polisin sağduyulu davranmasıyla daha da büyümeden önlendi.